Şimdi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Perihan Koca'ya söz veriyorum. Sayın Koca, buyurun.
Teşekkürler. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen değerli halkımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılının ilk bütçesi dün itibariyle A K P, M H P oy çoğunluğuyla bu meclisten geçmiş oldu. İktidarın Türkiye yüzyılı vizyonu dediği, kara vizyona yaraşır bir şekilde, Türkiye yüzyılı vizyonu dediği yoksulluk, açlık vizyonuna yaraşır bir şekilde kara bir bütçe kabul edildi bu mecliste. Cumhuriyet tarihinin en derin yoksulluğunu yaşadığımız bir dönemde kabul edildi üstelik. Üzerine söz almış olduğum Saadet Partisi önergesinde fahiş enflasyonun ortaya çıkarttığı maddi manevi zararların araştırılmasını talep etmiş Saadet Partisi. Ama ne yazık ki siyasi iktidar seksen üç milyona bir milyonluk mutlu azınlığı doyurma politikalarını reva görüyor. Açıkça ifade etmek gerekir. Geldiğimiz aşamada A K P ve küçük ortağı M H P bu ülke için bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Bu ülke için yaşamsal bir tehdit haline almıştır. Kamudan aldığınız ballı, ballı ihalelerle zenginleşen iktidar şürekası olarak üç beş maaş alan ve gül gibi yaşayıp giden iktidar vekilleri temsilcileri olarak siz halka tepeden baktığınız o sırça köşklerinizden pek bilmezsiniz, pek görmezsiniz ama bu ülkede derin bir yoksulluk gerçeği var. Bu ülkede bir kadın yoksulluğu gerçeği var. Bu ülkede çocuk yoksulluğu diye bir gerçekliği yaşıyoruz biz. Bu ülkede bugün geldiğimiz aşamada yoksulluk intiharları diye bir gerçeklik türemiş durumda. Bakın öyle ki siz iktidara geldiğinizden beri iki bin iki yılından bugüne resmi rakamlara göre altmış beş bin beş yüz kırk beş kişi intihar etmiş. Devasa bir ölüm gerçeğinden söz ediyorum ve en fazla intihar eden genç yaş aralığına baktığımız zaman yirmi otuz dört yaş aralığını görüyoruz. Gençler yaşamlarına son veriyorlar çünkü gençlerin katili oldunuz. Gençlerin hayallerini, geleceklerini çaldınız. Kurduğunuz bu düzen gençleri ölüme sürükledi. İktidarın sermaye merkezli politikalarını yurttaşlar bugün geldiğimiz aşamada canlarıyla, kanlarıyla ödüyor. Ölümü çaresizlik içerisinde bir çare olarak görüyorlar. Asgari ücretle çalışan herkes yoksulluk ve açlık sınırı altında yaşamakla mahkum ediliyor. Yoksulluk kadermiş gibi davranıyorsunuz ama yoksul doğulmaz. Yoksullaşılır. Daha doğrusu yoksullaştırılır. Kimse yoksulluğu tercih etmez. Bilerek ve isteyerek pay ettiğiniz bütçe milyonlarca insan
Evet Sayın Koca, lütfen tamamlayın.
Tabii. Yoksulluk sunmaktan öte bir anlam ifade etmiyor. Ailelerin alım gücü düşünce ilk kısılanlar çocukların temel ihtiyaçları oluyor. Ancak çocuklar en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamıyorlar. Çocuklara bir öğün yemek verilmesi konusunda defalarca bu meclis kürsüsünden ifade ettik. Ancak halk söz konusu olduğunda her defasında yaptığınız şeyi yaptınız ve sırtınızı döndünüz. Enflasyonun etkilerinin araştırılmasını tüm bu nedenlerden dolayı istemiyorsunuz. Biraz sonra da bu önergeyi oy çokluğunuza dayanarak reddedeceksiniz. Çünkü gerçeklerin açığa çıkmasını istemiyorsunuz. Çünkü yarattığınız uçurumun siz de gayet farkındasınız. Teşekkürler.
Teşekkür ediyorum Sayın Koca.